Zamanın kalbi karardığında Allah Teala kullarına bir kandil gönderir. İşte İmam Rabbânî Ahmed Sirhindî Hazretleri böyle bir zamanda gönderilmiş müceddit. Yani dini aslına döndüren büyük bir Allah dostuydu. Hicri 971 yılında Hindistan'ın Serhend şehrinde dünyaya geldi. Daha çocuk yaşlarda ilim ve edep ile yoğruldu. Zahir ilimlerinde derinleşti. Fıkıh, hadis ve tefsirde söz sahibi oldu. Lakin onun asıl yolculuğu kalbin Allah'a tam teslimiyetiyle başladı. Tasavvuf yolunda Nakşibendi silsilesine intisap etti bu yol. Sessizce Allah'a yürüyenlerin yoluydu, gösterişsiz, iddiasız ama derin. İmam Rabbânî bu yolda ilerlerken kalbine öyle sırlar açıldı ki, yaşadığı asırda ikinci bin yılın müceddidi olarak anılmaya başlandı. İmam Rabbânî Hazretleri kerametlerini asla öne çıkarmazdı o. Kerametin değil istikametin peşindeydi. Ancak Allah dostlarının halleri gizlenmezdi. Rivayet edilir ki bir talebesi büyük bir sıkıntı içindeyken henüz söylemeden İmam Rabbânî ona mektup gönderdi. Mektupta şöyle yazıyordu. Üzülme, bu darlık da geçicidir. Sabır kapısı açıldığında rahmet yağmur gibi inecektir. Gerçekten de kısa süre sonra talebenin sıkıntısı son buldu. Bir başka kerametinde uzak diyarlardaki müridlerinin halini kalben hisseder. Onlara mektuplar yazarak kalplerini irşad eder. Bu mektuplar yalnızca kağıda yazılmış sözler değil, kalpten kalbe akan nurdu.
Zindana atıldığı zaman bile zalimlerin kalbi onun sabrı ve vakarı karşısında yumuşadı. Zindan onun için bir çilehane, zorluklar Allah'a yakınlık vesilesi oldu. Çağdaş alimler ve Allah dostları onun için şöyle derdi:
İmam Rabbânî bidat karanlığında parlayan bir güneştir. O şeriat ile hakikati birleştiren nadir velilerdendir.
Talebeleri onun hakkında şunu söylerdi: Onun yanında dünya susar, kalp konuşurdu. Sultanlar dahi onun mektuplarından istifade eder, uyarılarını titizlikle dinlerdi. Çünkü o, kimsenin makamına değil, yalnızca Hakk'a boyun eğmişti. İmam Rabbani'nin en büyük mirası, Mektubat adlı eseridir. Bu eser, nefsin hilelerini, kalbin hastalıklarını ve Allah'a giden yolu incelikle anlatır. O der ki:
Tasavvuf şeriatsız olmaz, şeriat ruhsuz kalırsa şekil olur. Onun yolu aşırılıktan uzak, dengeli, edepli ve sünnete bağlı bir yoldur. Bugün dahi gönül arayanlar için bir pusuladır.